Aa, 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 aa. Merhaba Sayın YKS halkı. Bugün sizinle beraber YKS 2024 sosyal bilgiler sorularına bakıyor olacağız ve hep beraber inceleyeceğiz. Birinci sorumuz: Osmanlı'nın kaç başkenti olmuştur? A şıkkı 7, B şıkkı 6, C şıkkı 3, D şıkkı 4, E şıkkı 5. Siz bunu şimdi bu soruya bakarken benim aklımdaki ilk düşünceler E5 aslında aynı zamanda bir karayolu olduğu için çok ilginç. Çünkü ben bunu sadece bu alakayı koyabildim. Osmanlı'nın kaç başkenti olduğu hakkında bir bilgim yok. Saymak gerekirse Cinnah, Kızılay, iki şıkkını bulamadığım için şu an dertlere düşmüş durumdayım. Hala E5 çok komik geliyor. Çünkü hani E5 hani çünkü inanılmaz komik. D4 dört taraflı bir zar demek. C3 yok öyle bir şey. O yüzden bence şık Ceyhan değil. B6 Omega 6 diye bir şey var mı lan? Kesin vardır ha. Ama biyolojide değiliz. Ben hala E5'i çok komik buluyorum. Çünkü karayolu. A7 o da A101'e benziyor ama A101 ile 7 arasında tam olarak 6, 94 fark var. Ben o yüzden bu sorunun cevabına E5 derim sevgili öğrenciler. Sizinle beraber sonraki sorumuza geçelim. Sonraki sorumuz Fatih Sultan Mehmet kaç yılında vefat etmiştir? Ve şıklara bakıyoruz. A7, B6, C3. Bu sorunun şıkları bana geçen sorunun şıklarıyla aynı geldi. Bakayım kendi sınav kağıdıma. Evet, sınav kağıdımı yanıma aldım. Ne olur ne olmaz diye çıkarken. Ve cidden A7, B6, C bu sorunun şıkları geçen sorunun şıklarıyla aynı gelmiş. Kaç yılında vefat etmiştir? Belki hicri takvime göre söylüyoruz ama böyle hiçbir yere varamam. O yüzden birazcık şıkları düşünmeye başlayalım. E5 yine çok komik ama bunu geçen sefer söylemiştim ve arka arkaya 2E işaretlemek istemiyorum. Özellikle ikisinin cevabı E5 iken. D4 yine zar. C3 hiçbir şey değil yine. Allah C'yi kahretsin. Çok ortada zaten. B6 yine omega 6 diye düşünürsek bu sefer biyoloji, ölüm de biyoloji. O yüzden Bursa olabilir diye düşünüyorum. A7 de hala A101'e çok benziyor ama önceki soruda olduğu gibi hala 94 çok az. Ben olsam, ben bu sınava girdim çünkü ben de böyle işaretledim arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum bu şıkka. Bence bu sorunun cevabı B6. Opti'ye kodlayabilirsiniz. Şu an canlı yayını bu Opti'ye kodlayabilirsiniz. Ben de sizinle beraber soruların kalanını inceliyor olacağım. Hashtag YKS 2024 yazarak çekilişimize katılabilir ve bir kahve makinesi ve bir blenderda kazanabilirsiniz. Sonraki sorumuza geçmeden önce <laughs> Hiçbir şey yokmuş lan, aklıma şaka gelmedi. Ne kadar boşluğa düştüm. Sonraki sorumuza bakıyoruz. Bu soru tarihte. Çünkü herkesin bildiği üzere tarih 2022 yılında bitti arkadaşlar, herkesin bildiği üzere. Bundan sonra dediler ki tarih diye bir şey yok. Tarih bittiğinden bu yol açıkçası beni en çok etkileyen şey artık soyadı kanunu da kaldırılması ve artık ben soyadsız biriyim. Benim adım sadece Puding. Benim adım Puding ne lan? Tarihin kaldırılması sizi nasıl etkiledi? Hashtag Barışla YKS 2024 adlı hashtagimize bekliyoruz sizi Twitter'dan. Bir yandan sınavlarımızı çözerken artık çünkü telefonlara da izin var nedense. O yüzden sizinle beraber tarihi buz durumunu isterseniz sınavın <laughs> kalan 25 dakikasında tartışalım. Devam ediyoruz. Bu soruyu maalesef atlayacağım çünkü ben matematik bilmiyorum. Biliyor muyum? Evet, bilmiyorum. Burada da bilmediğimi kanıtlamış oldum. Sonraki sorumuza bakıyorum. Bu sorumuzda diyor ki bize Lozan Antlaşması'nda Türkiye heyetinin başında kim vardır diyor. Herkesin de bildiği gibi İsmet İnönü vardı. Bu soru için hiçbir şakam yok. Son sorumuza geçiyoruz. Son sorumuz 0533 949 50. Bu benim telefon numaram arkadaşlar. Benim telefon numaramı tarih sorularına koymaları çok hoşuma gitti cidden. Ben de çünkü tarihin bir parçasıyım. Ayrıca o yüzden demek ki bundan... <sighs> Ne oluyor lan? <laughs> Bay ÖSYM ile konuştum ve bana verdiği bilgilere göre herkesin kendine ait telefon numarası varmış. Bu sorudan net kapmak için herkesin kendi telefon numarasını tuşlayıp sonra kendi içinde bir Hugo oynaması gerekiyormuş, kazanması gerekiyormuş. Tebrik ediyoruz. O yüzden şu an başaran herkese. Doğruyu söyleyeyim, ben başaramadım. Çünkü ben başaramıyorum. <laughs> Bu soruyla da beraber sınavın tarih kısmı bitti ve coğrafya kısmı ilerliyor olacağım. Benim küçük bir telefon konuşması yapmam gerekiyor. Bu telefon konuşmasından sonra hepinizle beraber hashtag YKS 2024 Barış'la beraber eğlence keyfi, maksimum keyif, Bodrum, Antalya, Muğla devam ediyor olacak.
Cumartesi tabii çalışmak evet çok iç açıcı olmayabilir. Ama olur böyle şeyler ya, geçer sonra. Ben de işte şimdi sınavdayım. Sınava falan hazırlanıyordum. Bitti falan, işte şu anda çözüyorum. Tarihi işi yaptım falan. Aynen aynen. Şey diyecektim ben. Bir iki tane lahmacun acılı.